Biraz modumuzu düzenleyelim.
Ama
Abla Karadenizli bir dedeye sormuşlar. Küresel ısınma hakkında ne düşünüyorsun? Dede cevap vermiş.
ha.
Vallahi evladım hiçbir şey sobanın yerini tutmay. <laughs>
Alo.
Niye gülmüyorsun lan a** koydum?
Çünkü komik değil. Komik değil.
Tamam da yani bu kadar kişinin içinde niye beni utandırdın ki? Abla bir şey diyeceğim bu arada. Senin bu zamana kadar yaşadığın en utanç verici anana an neydi?
Ya.
on iki. <laughs> Arama lan! Aşk kuşkoluk yapma dostum. Abla anlat. Yaşadığın en utanç verici an neydi?
Dur şimdi senin. En utanç verici an annenin altında olduğu andı.
Şimdi anacılık yapma da dostum. Düzgünce anlatacaksan anlat ha. Bak saygımızı sana karşı koruyoruz ama senin yaptığın...
Kapa çeneni, kapa çeneni.
Kapa çeneni mi?
Dur şimdi sen.
Dur sıkma bir dur dur dur. M P restart atacağım. on üç altıdan devam.
Aldım ama.
Neyi aldın ya? A F K'ydım.
Şaka.
Şaka mı bu?
Al.
Ananı. Pardon. Anlat abla. En utanç verici an neydi?
Söyledim ya aşko.
Abla sen niye benim anama laf ettin ki?
Şimdi seni delerim bak görürsün.
Konuşma lan, yat aşağı.
Başta romantik başlayan aşkımız şu an birbirimizin annesini çalkalıyoruz.
on dört altı.
on dört yedi bu arada da neyse.
Tamam on dört yedi olsun. Koyayım seni mi? Hatta on dört sekiz olsun lan senin güzel hatırına. Oldu mu köfte?
Evet.